Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle gül böreği yapıyorum. Pide gibi gül böreğimiz için öncelikle sosu hazırlayalım. Sos için 2,5 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvıyağ, 3 adet yumurta, 1 paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. İyice karıştıralım. Kıymalı harcımızı hazırlayalım. 250 gram kıymaya ihtiyacımız var. 1 adet kuru soğanı yemeklik doğrayıp 2 yemek kaşığı sıvı yağda kavuruyoruz öncelikle. Bir tane sivri biber, onu da kavuralım. İçerisine kıymayı koydum. Bir güzel kavuruyoruz. İçerisine 1 adet domates küp küp doğrayıp yine karıştıralım. Sulansın, suyunu çeksin arkadaşlar. Tuz, karabiber, pul biber ilave ediyorum ve bir küçük kase kaşar rendesi de koyalım. İç hazır hale gelsin. Gül böreğimiz için 6 adet yufkaya ihtiyacımız var. Öncelikle yufkayı tezgaha serelim. Üzerine bir kepçe kadar sostan yayalım. Yufkamızı 4'e kesip iç koyalım. Rulo halinde her birini saralım. Sos sürüp gül şeklinde dolayalım arkadaşlar. Üzerlerine yumurta sarısı sürüp doğru fırına gönderiyoruz. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyorum. İftarda, sahurda yapabileceğiniz çok güzel bir börek. Şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.